Selam arkadaşlar. Bugün ormanda Twitch oynuyorum. Baba şu Twitch'in sıfata bakar mısın? Daha komik bir Twitch kostümü görmedim ben. Bak tipe bak. Ben niye kırmızıdan başlayalım ki hacı? Alien sana geliyorum ha. Bakın o flash'ını da aldık. Oo yanman. Yanma eşeğim. Neydi lan o? Gülme eşeğim gülme miydi neydi? Bir şey deniyordu ya, dur aklıma gelmedi şu an.
Ölme eşeğim ölme.
Hah, ölme eşeğim ölme. Baldan tatlı. Ya dursana ama zehre alıştırıyorum tamam.
Ya hem farmı çalıyor bir de alamadı diye flame atıyor. Tamam sen onları al, ben bunu al.
İkisini alabileceğim mi? Aa, topa bak, topa topa topa. Kardeşim hadi yapıyoruz oraya bir şekil. Ne yapabilirim? Saldır oğlum bak, SS atıyorum. Saldır, SS atıyorum. Saldırsan oğlum. Bak ya beni öldürtecek ya. Bak öleceğim öleceğim abi. Abi neredesin? Ya bunu s**er misin? S**er misin kanka, ne yaparsın bunu ya? Abi bir yoktan dene ya.
Bak bak bir de ölecek ha.
Bak bir de kesti bak. Ölseydi keşke. Lan Şen ne yaparsın oğlum? Kardeşim sana geliyorum. Yabancıdan hayır yok. Geldim. Geldik atıyoruz. Aha. Tamam hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Vur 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 vur. Aldık lan aldık lan. Hadi bakayım patla yan zehire 22 can.
Yan lan.
Yanlış haber. Abi.
Gitti la.
Burada la. Aha zehir attım. Zehir attım lan. Attım. Ana öldürüşe bak benim. Nasıl öldürdüm? O nereden geldi? Kaç. Michelangelo.
Kanka bitkinlik attım.
Kanka o gelemem oraya. Aa kendi başınasın. Çarene bak.
Çarem.
Çare Sarıgül.
Ah be.
Ulan küçükken her yerde Çare Sarıgül görürdüm ha. Büyüdüm.
Onu ben de görüyordum ya.
Değil mi? Sonradan adamın sıfatını gördüm. TikTok'ta gördüm ha. Tanımıyordum normalde. Aha Şen'e Yasuo geldi. Şen öleceksin ve sonra ben alacağım onu inşallah. Plan bu şekilde. Girsen oğlum, girsene lan. Ay ya kıs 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 kıs. Bak gene benim ölümüme sebebiyet veremedi. İyi bu sefer bir şeyler denedi. İyi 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 iyi, bu sefer iyi. Hop tamam. İyi lan bir işe yaradın. Hadi telafi ettin sayıyorum. Bana mı aptal diyor.
Aptal diyor şimdi de sana.
Anca kestin ne mal adamsın. Ne? Bir dakika ya dur, beynim yaktı çocuk. Anca kestin diyor. Ekranın içinden çıkıp ben keseceğim sanki Yasuo'yu. Oğlum mal mısın sen? Çar bu kadar <laughs> vuruyor. Bak o CD koyduğun yerden çıkarım. Pezevenge bak ya. Ha bana demedin niye takıma yazıyorsun?
Kanka.
Ne oldu lan, gene giriş var sana herhalde.
Help me bro, stuck I am.
I'm stuck. Kardeşim kurtarmaya geldim. Oo mastika mastika. Oo çikolata mukolata. Öl artık da duvarına soktum. Duvarda yan duruyor moruk. Adam iki taraftan da hasar yemiyor. Sokacağım ha. Öyle yan durup şekilli durma Yasuo. Kanka ben görünmez oluyormuş gibi. Ben görünmezim. Sıkıntı yok.
Totem var mı? Geldim. Geldim, yedik bunu. Tamam. Döndün geriye, ben sanki yukarı kaçmışım gibi.
Tanklayacağım kanka gel.
Hadi canım. Haydi canım. Kaç. Kaç, kurtar kendini. <laughs> Ben kaçtım.
Aa, olsun be, Word bence burası.
Beyler ilk itemi de bitirdim. Şu an olayların kopacağı noktadayız ve sizlerden ricam aşağıdan like atmayı unutmayın bu videomuza. Ben de kırmızıya gideyim. Ve abone olmayı unutmayın. Telefondayken bir kere tıklayabiliyorsunuz. Ha, kırmızımı çalmış. Amigo neredesin, nerede? Kırmızımı çalmak kolay mı o kadar? Kanka sana geliyor olabilir.
Kanka sen bana gelsen.
Geldim. Kaç bana.
O benden kaçıyor.
Döner. Elbet döner.
Kebap.
<laughs> Ayran. Bak ya, bana koyup koyup duruyor. Aha, yedim onları, yedim onları.
Ay ya.
Sen rahat ol. Sen sıkıntını bozma. Sen bana güven. Sen bana güven hacım. Bak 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 bak. Allah'tan ultisi yok. Tut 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 tut. Bir tane koyayım. Aha, pentam var lan.
Aha 4.
Vallahi var. Tamam, sen öldün zaten. Sen git bakayım. Gel bakayım. Vallahi attım lan. Baba pentam nerede? Nasus geliyorum 5 saniye.
Dur dur hemen gaza gelme. <laughs>
Oo, mastika mastika. Dönelim, item alalım. Şöyle %5 canı kalanlara özel item. Talistar alalım hemen. Oğlum bu adam niye senin direkt götünde hep?
Oğlum bu ibne çok agresif ya.
Baba dayansana. 2 saniye onu dojdu. O şey attı mı? Rüzgarını kullandı mı? W'sünü.
Rüzgarını kullandı, W'sunu da kullandı.
Tamam. O zaman öldük kanka.
Gelmediyse tekrar.
Öldü. Hop. Öl lan. Minyonlar vur. Vur minyonu. Vur minyonlar. 3 can. Öldü lan.
Ölmeyecek. Ah.
<laughs> Şimdi beyler ne yapalım? Bir alttaki amperi alalım. Oradan bota gidelim. Bak şimdi bak bak bak. Bota bak bak. Kür yapıyorum. Burada bu totem kesiyor ya. Bak, engel olacaklardır. Hop. Selam bacım. Ne haber? Şey nerede ya? Ben seni istemiyordum. Buna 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 buna. Hop. Bas lan ultine. Basama lan. Öldürdüm lan. <laughs> Oho. Fenayım.
Kanka gör beni de gör, beni de gör.
Seni görmez miyim? Aa, Yasuo da buradaymış. O şey atacak bana. Kanka. Aa, flash atamadım. Tamam. Süpersiniz lan. O uçacak ama. Aa, arkaya kaçmadı. Onu indirdim. Var mı başka? Baba buradan gazımı alamayıp şöyle bir şey yapsam. Bak Lux'a karşı. Allah, kim attı o pingi?
Ben attım tabii ki de.
Ben de tam kulenin önünde duracaktım var ya, öyle yapmasan. Kanka selamünaleyküm. Önüne bakmıyor bak bak. <laughs> Ulan nasıl öldüm ben diyor şu an. Beyler 3K parayla dönüyorum. Şimdi Runa'nın kasırgasını alacağım bir de, o çok güzel oluyor. Abi orman da kesmek istemiyorum biliyor musun? Geliyorum ya, aşağıda gene işim var. Ama nasılsı da boş bırakmamak gerek. Şuna bir kayıt yapalım. Hemen bir gıcık edelim bunu. Bak tatlı tatlı farm oluyor. Botu izliyor şu an, tamam mı? Botu izlediğini yemin edebilirim şu an. Bak bakmıyor. Şu an baktı dedi, ekran parladı, ne oldu? Kuleyi alacağım. Aldı lan. Tüh olsun. Baba bu görünmezlikte direkt mi de gidiyorum. Bak iki tane çıta orada beni bekliyor. Tırlarım görünmezliğim bitti ama Yasuo da gelmiş. Yasuo sizi kurtaramayacak. Lan bit bit bit. Bit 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 bit. Yasuo sen nereye kaçacaksın? Hayatım. Oğlum ne vuruyorum ben? Kritiği aldık. Çıkar mısın? Kaçarsın değil mi ibne? Ne yaptı? Üst hormonuna kaçtı. Yakalayabilir miyim? Aha.
Tam burada şu an.
Tam orada şu an. Orada da değil. Psikografi. O psikografi. İki tane vursam ölecek ha. Bay bay. Vallahi öldürdüm lan.
Abi ne oluyor? Beni nasıl görebiliyorsun? Aa, benim bu saf kalbim. Yapmayın be. O zaman tarayıcı şart oldu baba. Ebedi ve Dominik. Eksik kalanlar bunlar. Başlayalım olmaya. Aa, ejder gitti. Birazdan penta atacağım. Alihan penta geliyor. Penta hazır mısın?
Hazırım lan. O bir.
1 2 3.
2.
Hareket hızım yavaşladı. Abi ya bu W'sine sokayım ya. Elim kalkmıyor elim. 4 5'te yoldaymış, gelirmiş. Nasus yaracağım seni. Çok güzel şeyini de kullandı.
Kanka gel gel.
E var mı lan sende? Dayan lan.
Yok.
Dayan lan. Dayan lan.
Dayanıyorum.
Geldim lan. Süpersin hacım. O gitti. Bunun ultisi var. Ama atamadan ölecek diyecektim. Attı ibine. Hop. Çok güzel bir doj. Yapma be. Ona da çok güzel bir doj. Hadi be. <laughs>
<laughs> Serdar sesi geldi lan.
Kanka kırmızı, ben o pentayı atacağım aga. Bugün atacağım ben o pentayı. Beyler şimdi kurtu bitirdim. Nasus'un ilacını alıyorum. Domini'yi ve iksirimi de çekeceğim. 23 dakikada full artı full geliyorum. Baba orada ne oluyor? Ay benim sıram, benim sıram. Geliyorum. 3 saniye görünmezliğim. Alihan kardeşim.
Kankam bekliyorum seni, geldim buraya.
Attık, attık, attık. Yok ettim, yok ettim orayı. Bir tanesini çaldılar sanki. Emin olamadım.
Hayır hayır 4 5 bu da penta.
3'te 3, 4 demedi, 4 demedi, 4 demedi. Dedi, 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 dedi.
Lan dedi dedi.
E tutun. Hop. Hop. Lan nasıl kaç şu köpek gibi. Köpek zaten. <laughs> Abi, alo, hop. Lan tut. Sen bir şey yap lan, bir şey yap.
Lan bu ibne niye bu kadar hızlı?
Vay ananı. Tankla lan. Ha, süpersin. Elim kalk artık, kalk. Attı, uçar. Dedi. Ne katliamı?
Ne?
Dedi. Ananı oyun diye. Ya oğlum. <laughs> Bak saçmalıktan bir şey değil aga ya. Ne güzel yok etmişim orayı. Arkadan geliyorum bunlara tekrar. Burada mısın? Açtım mı dalgayı?
Buradayım bro.
Tamam, birinci dalga gitti. İkinci dalga gitti. 3 vuruldu. 4 burada zaten. Bu sefer aldım oğlum. Bu sefer oğlum ne güzel vuruyor benim çar. Nasus gel, bu sefer o pentayı alacağım. Hakkımdan alacağım. Az önce bak gene katliam dedi. İnşallah sayar. Gel lan. Gir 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 gir. Saydı. Saydı, bu sefer hakkımla aldım lan. İbne az önce vermedi. Bak nasıl aldım.
Ha, çıkmasa vermiyordu anasını satayım.
<laughs> Biraz içerlemiş kanka arkadaş sanki.
Bayağı içerlemiş ya. Keşke biraz olsa.
<laughs> Ben gene muazzam bir yerdeyim beyler. Ay kapışma sürüyor. Kapışma sürüyor. Ben gene arkadan sinsice geliyorum. Kanka sen ulti basarken seni de normal içime gir E basayım. Abi ne vuruyorum be. Ve buradan Zayak kaçıyordu.
Ha, ölebilirim. Gerçi vuramayacaktım. Ah be! Bir penta daha geliyordu. Dönüyorum, 41 kilo olmuşum 26 dakika. <laughs> Lux ne yazıyor oğlum, ne alaka?
Ne alaka lan?
<laughs> Şey izlemiş var ya bir tane adam.
Bilmiyorum vallahi.
Vatan haini.
<laughs>
Aa, ay. Oğlum 3 vuruş, 3 vuruş. Adam daha önüne bakamadan gidiyor.
Kanka sen böyle İbne Hero'ları çok iyi oynuyorsun ha.
Yetenek kardeşim.
İnşallah yetenektir. <laughs>
Sen de benim gibi sevme, sevme. Sen de benim gibi sevme, sevme.
Gençler ne oluyor? Aa, görünmezliğim yok. Bir dakika, bir dakika bak. E var mı? E var mı? Pat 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 pat. Ananı s**eyim.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ayağımı vurdum. <laughs> Ananı s**eyim. Oğlum bak siz var ya dünyanın en şanslı izleyicilerisiniz oğlum. Şöyle muazzam görüntü daha önce görmedim ben ya. Ah ayağım acıdı. Arkadaşlar bu efsane görüntünün hatırına aşağıdan like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. <laughs>
Gönlümün gülleri sarardı.
Masanın altındaki çöp kovasına vurdum ayağımı. <laughs> Baba bir saniye, bir saniye sanırım. Bir tane daha. Bunlar yazı yazıyor kanka. Yaz yaz. Yaz gönlüm yaz. Aha. Bu hırslı, bu girer bana. Yardım yardım yardım. Öl. Çarın eli kalkmıyor yoksa alacağım. Baba sonuncu nerede?
Nerede lan 5?
Görünüyorum, ultim var. Ultim var, ultisiz aldım.
Dur ben gidem önden.
Gerek yok kanka. <laughs>
Oğlum bu kaçıncı oldu?
Kanka kayıtlara geçen 3, kayıt dışı 4.
Vay anasını.
Beyler şimdi bir taktik yapacağım bak, görmez oldum sanki gidiyormuşum gibi. Ha. Oğlum şekil şükür yapma. Oğlum hayırdır lan. Hop saklandık araya. Hop 1 Q. 3 geldi. Sanki kaçmışım gibi. O Nasus beni kesecek ama ben kapışacağım onunla. Gel Nasus. Çünkü beyler sıkıntı bunun W attığında saldırı hızım da düşüyor. Kayıtlasam kesermişim lan. <laughs> Keşke salmasaydım kendimi. Gerçi nereye kayıtlıyorsun o yavaşlatmayla? Kanki bir penta daha. 4 penta. Aslında 4 penta da zaten. Aha Nasus Nasus. Hayale taşı Nasus. Nasus coştu beyler. Tutun da şunu. Nasus'a ultiyle gireceğim beyler. Tak tak tak. Kardeşim. Bunlar hala giriyor. Bunlar benim farkımda değiller. Aynen kanka açtın onu. Öyle kaçtın. E atsam ölür müsün? Önüne çıktım. Baba 60 kill. 60 kill'e 1 kill. Nasus doğuyor. Hazır mıyız? Gelir o, gelir gelir. Gelir o. Gel oğlum korkma. Vallahi geldi. Ölmüyor. Bu ne çıkmış oğlum? Bu ne çıkmış oğlum? Vuruyorum vuruyorum bak bana vuruyor. Bak bak bak. Oğlum o kadar kişinin arasında beni niye alıyorsun? Beyler 60 kill'le bitirdik oyunumuzu. Videoyu sevdiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, abone olmayı kesinlikle unutmayın. Sağdan dünkü videomuza gidebilirsiniz. Öpüyorum, yarın görüşürüz. Bay bay.